Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun oynuyorum. Arkadaşlar, yakın zamanda önceki gazete şirketinden kovuldun ve oradan yıllarca çalıştın. Arkadaşlar diyor, hayatın yarısı onlar çalışarak geçirdiğin için hurufluydun ve seni sebepsiz yere kovdular. Arkadaşlar, bir hafta sonra kendi gazete şirketi kurmaya karar verir ve şirketin şirketlerini satın alarak seni kovan insanlardan intikam almaya söz verir. Arkadaşlar, arka, arka, arkadaşlar ben bu oyun güzel mi kötü mü diye arkadaşlar arkadaşlar ben bir baktım arkadaşlar, biraz arkadaşlar, arkadaşlar ve güzel arkadaşlar, ben beğendim. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi arkadaşlar buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar hayır. Arkadaşlar ona basmıyorduk. Dok. Tık. Bu P C'ye basıyoruz arkadaşlar ve ve artıyor arkadaşlar. Burada kaç tane gazete taşıyabileceğiniz gösteriliyor. Ben bunlar Robux'luymuş. Merhaba, bu oyunu ilk defa oynamak istiyorsan bir ölçüyü tamamlamak ister misin? Ee, evet, mayım diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bence evet lütfen. Arkadaşlar iki bin yirmi ikide bitti. Hmm. Arkadaşlar ben baktığımda arkadaşlar, arkadaşlar ben bunu görmüştüm. Hadi. Arkadaşlar, arkadaşlar bir bisikletimiz var. Arkadaşlar, arkadaşlar bu bisikletle arkadaşlar oyunun gösterdiği yere gidiyoruz. Oha, oha. Usta bisikletçi. Usta bisikletçi. Bilinmez usta. Bilinmez usta. Bilinmez usta. Bilinmez usta oyuncu. Arkadaşlar buradan malzemeler satın alıyormuşuz. Bilim, bilinmez usta oyuncu. Oyuncu. Abi ufus malzemeleri. Hmm, mutfak malzemesi satın alıyormuşuz. Sonraki Tycoon'una geri dönebilirsin. Ay, benim Tycoon buradaymış. Aa. Burası dönmüyor. Bisiklet dönmüyor. Aa, bisikleti bırakacağım. Yeter. Aa. Aa. Aa.
Aa, arkadaşlar yürüyeceğim. Tamam tamam yüz yirmi beş para. Hem burası David'in deposuymuş. Arkadaşlar. Burası da başkasının. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın burası benim depom. Depom. Aa, bunlar ne? Küp kurtu. Küp kurtuymuş. Kurtu Amerika gibi. Aldım. P yapı bastım yine. Ekle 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 ekle. Ekle hadi ekle ekle. Hızlı. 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 Hızlı ya. O şirketten intikam almamız gerekiyor arkadaşlar. İntikam. Arkadaşlar, arkadaşlar benimki bitiyor. Benimki bitti. Ben tam daha eklemeye başladım. Tamam. Yanındakiyle yarış yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok hızlıyım. Bu biraz daha yavaş arkadaşlar bakın. Arkadaşlar geçiyorum. Hı. Arkadaşlar. Ama ben çalış, ben de gittiğimde çalışan çalışıyor işte. Bir bu kolu kar. Fakir mi? O ne ya? Hı. Görüyorum. Oha ya. Oha arkadaşlar. Adam tır almış. Tır. Aa, aa, aa. Ezme. Arkadaşlar ben bisikletimi koymuştum. Hatırlıyor musunuz? Teslim et. Edemiyorum. Çünkü bisiklet. Ha. Arkadaşlar ben galiba demin te teslim etmemişim. Oo arkadaşlar çok güzel para verdi. Hmm, şimdi ben bakıyorum. Arkadaşlar saat ne yüklendi? yirmi T L mi? Fatura. Fatura geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi T L fatura geldi. Arkadaşlar.
Ben yine yürüyeceğim. Arkadaşlar. Daha bir mekan göremiyorum ki ben. Hmm. Arkadaşlar arkadaşlar ben az çok bilirim. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar koydum bisikleti. Tıkladım. Ekrana geliyorum. Arkadaşlar yirmi T L para gitti. Bugün. Allah arkadaşlar şimdi şimdi benim gazete şirketim coşacak. Coşacak arkadaşlar. Arkadaşlar onlar yarışa başladı. Ben de şimdi yarışta yarışa başladım. Arkadaşlar arkadaşlar onların onları geçtim. Arkadaşlar. Oo. Şu iyi çalışıyor. Arkadaşlar hepsi iyi çalışıyor. Arkadaşlar ama daha iyi çalışmalılar. Arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Deniyor böyle. Arkadaşlar, arkadaşlar böyle böyle yükleniyor işte. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar böyle böyle yüklenince arkadaşlar. Arkadaşlar intikam alacağız da nasıl intikam alacağız acaba? Nasıl? Ben meraktan patlayacağım. Siz arkadaşlar meraktan patlayacak mısınız? Bence patlayacaksınız. Arkadaşlar yani ne kadar çalışsınlar. Koşuyorum. Hmm, bisiklet alacağım. Cam. Hmm. Ova ova. Herkes mekanına gidiyor. Postayı arkadaşlar buraya koyuyoruz. Oo. Gazetenin arkadaşlar gazetemizin ilginç bir hikayesi oldu arkadaşlar. yüz yirmi beş T L verdi arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar yine de kaçırdım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar ben hep buraya park edeceğim bisikletimi bundan sonra. Hmm. Oha, ne ara siz yaptınız bunu? Hmm. Aa. Hangisini iş isterseniz yükselteyim? Bunun ilk önce. Oha arkadaşlar on beş. on beş arkadaşlar ben.
Of, şunu yükseltirsem. Mürekkebi biten var mı? Mürekkep kutusu biten var mı? Aa, mürekkep. Suçuyu zorluyorum mürekkebi. Hı. Arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Videomuz da burada biter arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar.